Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün koşu ve kuvvet egzersizlerinde ısınmanın önemi ve süresi, kuvvette ise doğru vücut pozisyonu ve açılarıyla alakalı bilgi vereceğiz. Isınma her branştan branşa değişiklik göstermektedir. yirmi beş dakika ile kırk beş dakika süresi içerisinde branştan branşa değişir. Bunlar nasıl sıralanır? Koşu, stretching ve driller. Peşine antrenman. Kuvvette ise bir takım hareketler göstererek bunları anlatmaya çalışacağım. Lütfen takipte kalın. Bugün kuvvet egzersizlerinde kalça ve bacak bölgesini kuvvetlendirmede en çok kullanılan lunge hareketiyle alakalı vücut duruşu ve ayak açısıyla alakalı bilgi vereceğim. Vücut bir kere başlarken tam lunge esnasında vücut dik ve karşıya bakar pozisyonunda adım atılır. Bu adım attığında tam lunge'da dizden altı yere tam dik bir şekilde bakacak. Vücudum karşıya ileriye bakacak şekilde vücudum önde olmamalı. Önde olursa bütün yük belime biner ve rahatsızlık olabilir. Eğer açıda da dizim geride kalırsa bütün quadricepsimdeki kuvvet quadriceps tendonuna yük binerek sakatlanmaya neden olur. O yüzden yarım lunge'da gösterecek olursak vücut dik karşıya bakacağım. Ters kol ters bacak geleceğim. Evet. Bu pozisyonda yapılması en doğru lunge pozisyonudur. Gittim, geldim. Bugün koşu drillerinde diz çekme ile alakalı diz açısı ve vücut pozisyonu ile alakalı bilgi aktaracağız. Evet, burada dizim havaya kalktığında dizden alt bölgem kalçaya doğru olmamalı. Aşağı göstermeli, ters kol ters bacak pozisyonunda vücudun dik karşıya bakar pozisyonunda olmalıyım. Geriye vücudum gitmemeli, öne gitmeli. Eğer uygulayacak olursak karşıya bakar pozisyonda ters kol ters bacak şeklinde yapıp hareketi devam ettirmek size en iyi gelişimi sağlayacaktır. Hoşça kalın.